Bu video Formula bir iki bin yirmi beş lansmanı hakkında olacak. Formula birin yetmiş beşinci yılına özel olarak tanıtılan iki bin yirmi beş sezon araçları tasarım ve aerodinamik açısından dikkat çeken değişimlerle geldi. Ferrari'nin S F yirmi beş modelinde yan paneller inceltilerek hava akışı iyileştirilirken ön kanat daha agresif bir yapıya kavuştu. Mercedes'in W on altı modeli gümüş ve siyah renklerini korurken yan taraflarda daha küçük girişlere sahip revize edilmiş side pod tasarımıyla fark yaratıyor. Racing Bulls en radikal değişikliği yaparak klasik mavi tonlarından beyaz ve kırmızı ağırlıklı bir tona geçti. Aston Martin ise yeşil ve sarı detaylarını korurken ön kanatta ve motor kapağında daha belirgin hava akışı yönlendirme elemanlarına yer verdi. Tulum tasarımlarında da ufak farklılıklar var. Aston Martin metalik yeşili ana renk olarak kullanırken yan paneller ve omuz bölgesinde ince sarı çizgilere daha dinamik bir görünüm kazandırdı. Tulumun göğüs ve kol bölgesinde sponsor logoları daha belirgin hale getirilirken A M R logosu sırt kısmında büyütülerek takım kimliği birazcık daha fazla vurgulandı. Sizler iki bin yirmi beş Formula bir lansmanını nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım.